Bak şurada güzel bir hareket var. Bakalım bize tepki verecek mi? Verdi. Verdi, verdi, verdi. Bu defa kandırdık. Güçlü bir şey. 2-3 defa güzel atak yaptı. Kurtuldu. Ama bu defa kandırdık. Gel buraya oğlum. Sabah gün doğumunda kemik rengi bayağı bir verimli. Muhtemelen Liça diye tahmin ediyorum. Yo. Ha, aynen Liça. Gel buraya. Ağzının kenarında. Oğlum salacağım seni. Gel buraya gel. Biraz seveyim, salacağım seni geri. Çok agresifler. Ya, iyice dibe girdi, yorulsun bakayım biraz. Of. Uf, boy da fena değil ya. Aha, kurtuldu. İyi, salacaktım zaten. Güzel oldu. Blade 60F'e çok güzel tepkiler veriyorlar.